Hep böyle gerçeğe inanıyor. Mesela siz bir hayal kuruyorsunuz, aman bırak şu hayalleri falan diyor. Hangi burçtan çıkar?
Başak, Boğa, Oğlak.
Direkt cevabı verdi.
Direkt içindeyim ben. O grubun içindeyim
Başak, Boğa,
Ama yükseleninden bir şeyler kaymış.
direkt.
Çok Oğlak değilsin.
Terazi. Evet. Doğru.
Başak, Boğa, Oğlak.
Başak, Boğa, Oğlak. Toprak grupları mantıklıdır, akıllıdır ve ille de gelecek hayat ve suya yazı yazmazlar.
Onlarla hayal kuramazsın yani.
Kuramazsın ve seni böyle gümbür gümbür aşağı indirirler.
Peki bak mesela hayal kuramadığın bir kocan varsa, toprak, boğa, başaksa onunla hayal kurmayı bırakacaksın. Ne tavsiye ediyorsun?
Kesinlikle. Vazgeçeceksin o adamdan.
<laughs> Dur bir dakika.
<laughs> Vazgeçeceksin.
Dur bir dakika, bizi bitirme. <laughs> Bir saniye.
Fena oldu bu.
Bir saniye.
Bak şimdi şöyle bir şey.
<laughs>
Parayı seviyorsan, sen de çok seviyorsan, çok mantıklıysan oley, okey. Ama gerçekten böyle canım gülüm böyle mum ışıkları bilen falan filan yok. Onlar onu yapmazlar.
Aşk istiyorsan, tutku istiyorsan.
Boğa biraz yapar ama Oğlak yapmaz.
Oğlakla Başak çok az, doğru. Romantizm konusunda sıkıntılı burçlar bu ikisi.
Evet yap.
Kesinlikle Filiz abla doğru söylüyor burada.
Ya mesela bunun yüzünden
Boğa biraz daha fazla. Boğa erkeği biraz daha buna uyumlu. Yapıyor.
Daha böyle o romantiktir, böyle Venüs'tür falan filan ama onun altında da bir kandırmaca var.
Evet. Başak erkeği zaten yapmaz. Para gider diye düşünür Başak erkeği.
boğalarda mı?
Sen boğasın.
Evet boğayım.
Sen de gerçeklerle yürüyorsun.
Gerçeklerle ama ben hayal kurmayı da severim.
İşte o Venüs'ün etkisi ama gerçeklerin daha önemli.
Diyorum ki size lütfen bak bu programı çok iyi dinleyin. Çünkü neden biliyor musunuz?
Program şu an cayır cayır.
Bak neden program cayır cayır? Bir tarafta sevgili Filiz'den tiyolar alacağız. Bir tarafta sevgili Adil'den tiyolar alacağız. Bak uzun zamandan beri seni aramıyorsa, sana mesaj atmıyorsa, mesajlarına geri dönmüyorsa bizi izleyin.
Aa. Getiririz onu, geri getiririz. Onu geri getiririz onu.
Garanti mi?
Onu geri getiririz efendim.
Süper.
Sıkıntı yok.
Şimdi
Sallamıyorsa yani. <laughs>
terazi bir eşim var, durmadan bana küsüyor. Terazi affedici midir yoksa kinci midir?
Terazi affedici ikinci değildir ama çok nazlıdır. Nazlıdır yani, böyle nazını yapacak, yapacak, yapacak. En sonunda dediğini yaptıracak.
Nazlı teraziler için tavsiyen ne mesela? Bir terazi partnerimiz var, çok nazlı. Ne yapmamız lazım?
Aa, nazını yapacaksın, ne istiyorsa onu yapacaksın. Terazi çünkü eninde sonunda isteğini yaptırır.
Öyle mi?
O Venüs kadınıdır, Venüs erkeğidir. O eninde sonunda jestleriyle, mesleriyle yükselen terazi Adil'in.
Evet, aynen öyle.
Adil'e sorsan onu.
Zarafete çok önem veren bir burç.
Evet.
Terazi kadınına kabalık kesinlikle olmaz. Kaba saba tavırlar kesinlikle olmaz.
Kibardır.
Orada durmaz.
Zariftir. Evet.
Hatta şimdi mesela mutlaka Filiz abla bundan bahsedecektir. Koç kadını mesela ne kadar kavgadan enerji alıyorsa terazi hiç sevmiyor. Tartışmayı hiç sevmiyor. Aman gerginlik olmasın, huzur olsun.
Bir de terazi tenkit edilmeyi, eleştiriyi sevmiyor. Kendinin çok mükemmel olduğunu bildiği için.
Genelde birçok insan sevmiyor gerçi bu ama.
Asla. Ama boğa kadında tenkit ve eleştiri edemezsiniz. Venüs insanları güzelliklerini, havalarını beğenirler. Onlara sen hiçbir şekilde yani burnunun üstü, gözün üstünde burnunu var, burnun üstünde <laughs> hiçbir şey
Hı hı.
Kaşın üzerinde gözüm var demeyeceksin.
demeyecek. <laughs> Kesinlikle.
Eleştiriyle gitmeyeceksin ona, evet.
Demek ki gerçekten bir insanın burcunu bilirsek ve özelliklerini çok iyi kavramış olursak onunla hayat daha çok kolaylaşıyor.
Evet. Ya
Bileceğiz mesela bir işte terazi partnerimiz varsa, bir boğa partnerimiz varsa kaşın üzerinde göz var demeyecek. Gözünün üzerinde kaş var demeyeceksin.
demeyeceksin. Şimdi Söyle.
Bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür diliyorum da bak şöyle bir şey var. Mesela burçlara kesinlikle inanmıyorum diyenler var. Saygım var. Onlara bir şey demiyorum.
Abi şimdi ben onu söyleyecektim.
Ama işte onu söyleyecektiniz değil mi?
Evet, aynen.
Buyurun lütfen. Buyurun.
Çünkü astroloji bizim hayatımızın içinde var olan bir şey ama biz bunu anlamıyoruz. Şimdi burada oturuşumuz, duruşumuz, kendimizi ifade etmemiz hep yukarıdaki gezegenlerle ilintili. Çünkü biz şey değiliz, bu dünyaya ait varlıklar değiliz. Evrene aitiz. Evrende 9 gezegen, Samanyolu galaksisi hepsi birbirine bağlı. Bağlı olduğu için oradaki matematiksel bize de yansıyor. Sen şimdi aşık olmak istiyorsan kendi kafandan mı aşık olmak istediğini zannediyorsun? Hayır, Venüs burcundan geçiyor.
Aa.
Bak bu çok önemli bir konu.
Venüs diyor ki evet,
Ay Filiz anlatsana şimdi Venüs.
Bu çok önemli bir konu bak.
evet.
Ana damara girdik şu an.
Bak çok önemli.
Ha.
Evet, bravo.
Lütfen televizyonun sesini açın. Acaba Venüs kimin burcundan geçiyor? Yani kim? Benim burcumdan kesin geçiyor.
Şu anda terazide, hafta sonuna doğru akrebe geçiyor. Şu anda teraziler, ikizler, kovalar, aslanlar,
Evet.
Ay yükselenim ikizler.
yaylar.
Bunların hepsi aşık mı olacak şimdi?
Şöyle aşık, evet.
Ya bu ne zaman oğlaktan geçiyor? Uğramıyor mu hiç oğlağa bu ya? <laughs> Ya bu, kardeşim ne Venüs ya, bir oğlağa da bir ara bir orası. <laughs>
Hemen kendine getir olayları. Bak hemen kendine getir.
O kadar mantıklı, akıllı ve o kadar fazla maddeci olursan Venüs'ü de görmüyorsun.
Ama ablacığım bizi şimdi ezdin sen.
Bir dakika şimdi bak çok önemli bir şey.
Ha, görmüyor.
Eğer şu anda bir
Ezdi bizi.
<laughs>
duygu yoğunluğu yaşıyorsan bu gezegenlerin etkisi. Yani Venüs senin burcundan geçiyor.
Evet.
Sen durup dururken aşık olmak istemiyorsun. Venüs sana uğramış oluyor. Venüs'ün sana uğramasıyla beraber içerisinde aşk kıpırtıları falan oluyor. Değil mi?
Aa, kıvılcımlar,
Şimdi şöyle bir şey oluyor.
Kıvılcımlar oluyor.
kıvılcımlar, hafif kıvılcımlar var.
Venüs'ün varsa bir yere giriyorsun. Karşındaki adam diyor ki Allah şuraya bak, çok güzel bir kadın girdi. O sırada onu gösteren, onu öyle güzel gösteren kadının Venüs'ü.
Peki kimlerde bu Venüs bulunuyor? Hangi burçlarda daha çok?
Venüs Boğa ile terazinin yöneticisidir.
Ha.
Boğa ve terazi.
Ha, çok
Ha.
Boğa ve terazi hemen hemen üstüne alındı, evet.
sevdi, çok sevdi, <laughs> çok sevdi.
Çok enteresan. Çok enteresan.
Bir dakika, teraziler ve boğalar. Venüs sizi yönetiyor.
Şu an aşk size geliyor şu an.
Evet.
Evet.
Peki balık erkeği için bir koç kadını doğru tercih midir, yanlış tercih midir?
Koç kadını balığı alır tavada kızartır, pişirir, yer.
<laughs> İçimden geçeni direkt Filiz abla söyledi, evet. Yani çok uyumlu görünmüyor yani.
Evet yani. Ya koç kadını parçalar ya balığı, böyle kılçıklarından ayırır yani.
Parçalar. Evet. Aynen öyle.
<laughs> Yapma, vermeyelim.
Çok da alıngan bu balık. Yani çok alıngan.
Nasıl yani balık erkeğiyle koç kadınının evliliği yürümez mi?
Bak şimdi koç kadını hep anında her şey olsun ister. Buyurgandır. Şunu yap, onu yap. Balık mızmızdır. <laughs> Kusura bakmasın ama koçun balığı dinleyecek hali yoktur. Bir şey sorar.
Çok evet doğru.
Aşkım bir şey vazgeçtim der. Adam ne der? Ne oluyor der. Yok yok vazgeçtim. Sen düşünene kadar ben yaptım.
Koçta tabii öyle bir enerjisi var ki ateş enerjisi var değil mi?
Enerji yüksek. Enerji yüksek.
Enerji tabii ki Mars insanı savaşçı.
Koçların enerjisi var. Mars. Değil mi? Şakası yok onların ya.
Savaşır o her şeyle. Kendiyle de bitmez onun savaşları.
Ha, anladım.
Tartışmadan genelde keyif alan bir burç. Doğru değil mi koçlar?
Tartışma yaratan bir burç.
Tartışma yaratan bir burç ve buradan da aslında ilişkiyi güçlendirdiğini düşünen bir burç.
Evet. Terazi sevmiyor. Terazi kaçar. Balık kaçar. Balık böyle kendi hayatında öyle hayalperest bir
Aynen öyle.
Filiz, astrolojide kaçıncı yılın?
burç. Oh. Ay, yaşım çıkacak.
<laughs> Nasıl bir soru sordun?
Tamam söyleme ama niye şunu söylüyorum bak.
40.
Diyorum ki 40. yılın.
Maşallah,
Evet.
40 yıldır
maşallah, maşallah.
Evet.
Türkiye'ye astrolojiyi sevdiren kadın stüdyomuzda. Bakın onun söylemleri çok önemli.
Evet.
Eğer ilişkindeki sorunu ortadan kaldırmak istiyorsan sevgili Adil ve sevgili Filiz'e bugün kulak vermeniz gerekiyor.
Adil'i sevdim canım.
Adil çok tatlı, enerjisi
Cansın Filiz ablacığım.
Ay çok sevdim.
çok güzel.
Teşekkür ederim.
Şimdi yine balıkları konuşalım.
<laughs>
Balık kadını için önce para mı gelir, aşk mı gelir?
İkisi de.
Ne?
Oo, az değildir o balık. Bir tane böyle çifte, biri böyle biri böyle. Parasız adama yaklaşmaz balık kadını.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
Şu an bizi, bak balıklar var ya, buradan bizi topa tutarlar.
Boğacaklar, boğacaklar.
Çünkü şundan dolayı.
Arka kapısı var mı buranın?
<laughs> Yok.
Balıkların hep iddiası şudur yoğun olarak. Ben öncelikle aşk diyorum, duygu diyorum. Şahsi görüşümü söyleyeyim, gözlemlerimi söyleyeyim. Yaptığım çalışmalarda gerçekten aşka çok önem veren bir burç.
Ama parasız bir adama, parasız bir kadına aşık olmazlar.
Yoğun olarak. Ama bugün zaten birçok burç bu durumda değil mi Filiz abla? Yani birçok burç zaten sadece balık için söyleyemeyiz.
Aha.
Ama balıklarda şunu birkaç defa yaşadım, gözlemimi söyleyeyim. Adam çok zengin olsa bile yeterli ilgiyi göstermiyorsa eğer, ilgiyi göster, istediği kadar zengin olsun.
Aa, tabii, tabii.
Eğer o ilgiyi göstermiyorsa, çünkü balık kadın ilgiyi çok seviyor.
Ama balık kadınlarından...
Diyor ki parası falan umurumda değil Adil Beyciğim diyor.
Ha.
Ben diyor ilgi istiyorum kardeşim. Benim üstüme titreyecek, değer verecek. Gerekirse günde 450 milyon defa arayacak diyor.
Öyle mi canım?
Balık inanılmaz ilgici.
Ben çok biliyorum. Balık kadını, kocası çok zengin, paralı ve kadın mutsuz.
Evet.
Çünkü istediği ilgiyi görmüyor.
Evet.
Sevgili peşinde. Sevgili arıyor.
Hı.
Ama sevgili ararken de aşkı arıyor. Ama ondan sonra da kocasından vazgeçemiyor. Çünkü konforu da çok seviyor.
Hı.
Yani şu balık kadın kafası çok karışık. Çözmek çok zor. Biraz kriminal o.
Duygusal olarak biraz evet.
Peki balık kadını böyleyken balık erkeği nasıl?
Duygusal kriminalliği var.
Balık erkeği kadında önce neye dikkat eder?
Güzelliğe.
Hmm.
Güzelliğe, yaratıcılığa ve sanatçı tarafına. Yaratıcı ve güzel kadınları sever.
Yaratıcı ve güzel kadını kim sevmez?
Ama onlar bir iki kat sever.
<laughs> Herkes sever.
<laughs>
Yaratıcı, güzel kadın ya da yaratıcı, yakışıklı adam herkes sever.
Başak erkeği şey der, o dünya kadar güzel olsun, ya havalı olsun, önemli değil, kafası nasıl der.
Doğru. Başak ona bakar mesela.
Akla bakar.
Başak akla bakar.
Peki.
Soruların karıştı.
Sorularım karışmadı. Yok yok, çok net ilerliyoruz.
<laughs>
Bu arada sevgili seyircilerimiz, size soru sormak isterseniz Instagram Nur Viral.
Sor.
Lütfen bana Instagram üzerinden, benim şahsi Instagram'ım, oradan ulaşabilirsiniz. Bütün soruları arkadaşlarım topluyorlar.
Ekrana getiriyoruz. Bir de diğer sosyal medya hesaplarımız var. Şimdi koçları konuşalım biraz. Koç kadınıyla yengeç erkeği uyumlu olabilir mi? Koç nasıl bir erkektir? Ya da koç kadını nasıl bir kadındır? Yengeç erkeği nasıldır?
Şimdi şöyle bir şey, onlar ikisi de öncü bir burç. Birisi duygusal, birisi yapıcı, yaratıcı. Yengeç erkeği eğer evdeki hayat tarzını benimser ve koç kadının arkasında durursa belki. Ama koç kadını böyle mıymıntı erkeklerden hoşlanmaz. Ha yengeç bu arada mıymıntı mı? Değil. Yerine göre böyle kabukları da vardır. Ama zordur. Yani ben onların ilişkileri yani 5 sene, 6 sene, 7 sene eninde sonunda biter.
Zor bir...
Ya bu koç kadının enerjisine uyuşabilecek erkek burcu nedir? Biraz önce de geçtiği için.
Yay.
Yay mesela değil mi?
Yay.
Yoğun enerji ve yoğun seyahat ediyor, hareketli.
Evet. Ama koçu delirtir yay.
<laughs> O da çok özgürlüğüne düşkün.
Peki bir ilişkide Adil kadın mı baskın olmalıdır, erkek mi?
Çok özgür.
Şimdi ilişkide dominasyona sonuna kadar karşıyım.
Ha, sen söyle.
Yani ne erkeğin ne de kadının tam olarak dominasyonuna karşıyım. Çünkü ilişki bir paylaşımdır. Bir ortak anı biriktirme sanatıdır. Bakın bu tabirime lütfen dikkat edin. Ortak anılar biriktirmek. Çünkü erkekleri bir ilişkiye, bunu özellikle kızlar için söylüyorum. Papatyaları iyi dinlesinler. Erkekleri en çok bağlayan anı biriktirmektir. Ya ben bu kızla çok şey yaşadım abi. Bak kritik bir cümle. Ben bu kızla çok şey yaşadım abi.
Alışkanlık yaratmaktır.
Çok fazla şey yaşayınca o erkeğin yaklaşımı artar. Bu sebeple hani diyorsunuz ya bana mesajlar gönderiyorsunuz Instagram'dan falan. Ya mükemmel bir ay geçirdik ama hala bana o kadar bağlı değil. Bir ayda bağlanmaz papatyacığım. Erkek öyle bir varlık değil. Erkek bir ilişkide olduğunu 4 ay sonra algılıyor. Aa benim ilişkim var diyor.
Bir erkek kaç ayda bağlanır?
4 ay. <laughs> Yani biraz bir şeyleri yaşaması lazım.
Beton kafalar.
3 ay 5 ay geçecek ki erkek diyecek aa birlikte çok seyahat ettik.
<laughs> Beton kafalar.
Birlikte bir şeyler yaptık. Ortak anı biriktirme sanatı. Bakın ilişki bu. Dolayısıyla iki tarafın da dominasyonu. Dominasyon ne demek? Tapusu bende. Arıyorum niye cevap vermiyorsun? Neredesin sen falan. Böyle hesap sormalar yanlış. Ne erkeğin ne de kadının bunu yapmasını doğru bulmuyorum. Ama şöyle bağlayayım sevgili Nur. Bazı insanlar ilişkide huzur, mutluluk aramıyor. Sadece domine edebileceği birini arıyor. Diyor ki aslında bir şey hissetmiyorum ama her dediğimi yapıyor, hoşuma gidiyor. Bu ilişki yaşamak değil.
Yani tabir yerindeyse ilişkilerinin ipi kendi elinde olacak ve ona göre yönlendirecek.
Bu başka bir şey. Evet, köle sahip ilişkisi diyorlar işte. Yani kendini tatmin ediyor aslında o. Karşı tarafa karşı bir duygusu yok.